Ne istiyorsun benden? Sıpık. Sana diyorum manzaranın tadını çıkar. Hı. Bana bakma. Hmm. Ya korkma, benim yanımda korkmuyor musun? Bak dalgalar, bak bak. Dalgalar geliyor. Korkmuyor musun? Ne istiyorsun benden? E gelsen götürürüm ki ben seni. Hı? Aynı mahallede yaşarız. Komşu oluruz. Ha? <laughs> Psikopat seni. Hadi gidelim. Hadi yürü bir. Bak her yerde pati. Yaptığım tekneyi beğenmedin mi? Gel. Yaptığım tekneyi beğenmedin mi? Gel. Hadi gidelim. Seninle bir sahil turu atalım. Sen önden, ben arkamdan. Buraları tanıt bana, gel. Hmm. Nereye götüreceğim beni? Sen duruyorsun. Götürmüyorsun beni bir yere. Sensiz ben nefes alamam buralarda. Hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Haydi. Senin kokunu. Ben gidiyorum. <laughs> Gel. Oğlum ne oldu sana, bana bağımlı oldu? Hı? Gel. Hadi gel. Denizi mi izleyin? Ah, oğlum. Bak. Çok güzel değil mi? Gel. Hadi gidelim mi? Ah. Ya benden ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden?